Selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan Ling oynuyoruz arkadaşlar. Ling aldım. Bakalım neler yapacağız. Böyle Blue'umuza doğru hızlı bir şekilde tekrar yol aldık. Bu arada trio girdik. Kagura, Yuzong ve ben. Böyle Blue'dan başlayalım zaman kaybetmeden. Franco'muz A F K mı? Değilmiş. Tamam, güzel. Eleman hareket etmeyince bir A F K sandım. Yusuf. Kardeşim orada öyle durmasana bak, beni korkutuyorsun. Buff'ımı falan çekeceğini sanıyorum. Beni koparma dostum. Git lane'ine. <laughs> Artık nasıl bir psikoloji yarattıysa bu Franco'lar bende. Siz düşünün arkadaşlar. Bu arada bunu oynuyorum da bizimkiler yok. Rakip oynuyor mu? Oynamıyor sanırım. Güzel. Aldık rahat bir şekilde. Hatta smite bile atmayacağım buna. Güzel. Aha. Kardeşim geldim oraya. Selamünaleyküm. Ama öl kanka. Lan şey bana geliyor sandım. Kulenin hiti bana geliyor sandım bir an. Ufak çaplı kalp krizi. Ama atlattık, sorun değil. <laughs> Güzel. Güzel. Early'de kill'imizi aldık. Bir tane kill. Dakika birde. Gayet worth'tür, iyidir. Budur. Böyle orman dönmeye devam edelim. Ama üstte ölmeseniz çok daha güzel olur kanka. Böyle redimizi de alalım. Hızlı bir şekilde. Bu arada hurdacı gelmiş arkadaşlar. Bu hurdacılar falan sanırım benim kayıt açmamı bekliyor. Yani o kanıya vardım artık. Çünkü ne zaman kayıt açsam böyle uncolluyorlarmış gibi gelip çıkıyorlar. Bir rotasyon atacak bir yer bakıyorum da Turtle çıkıyor. Üste gitmek şu an mantıksız olur. Daha doğrusu mantıksız değil de gidersek düşürmemiz lazım. Bu tür durumlarda Turtle oynamak daha karlı oluyor. Gidip üstü düşüremezseniz sıkıntı da. Turtle'a da Carmilla varmış. Yani bizim Y Z'nin gelmesi lazım ama aşağıda fightlıyor. Güzel aslında. Ona bayağı hasar bıraktı. Şöyle keselim onu. Karina da geldi. Ulti basacağım. Tamam. Tamam, güzel. Ultisini aldık. Şöyle bir hasar da atayım ona. Tamam, buff'ına gitti de. Turtle'a girersem gelmez umarım. Yani ben olsam Turtle'a dönerdim onun yerinde <laughs> olsam ama sanırım o buff'a odaklandı şu an. Benim de canım az, az olduğunu gördü. Girmeyeceğimi düşündü diye düşünüyorum. Aynen de öyle oldu. Güzel. Gayet iyi. Fırsatı çok tatlı değerlendirerek böyle durumlarda, yani böyle fırsatları değerlendirmeniz gerekiyor ama biraz risk tabii ki. Rakip Karina buff'a gitmeyip Turtle'a da gelebilirdi. Yani o zaman sıkıntıya girerdi rotasyonunuz. Yani eğer gelmeyeceğini düşündüğünüz bir oyuncuysa rakip karşınızdaki orman, o tür senaryolarda deneyebilirsiniz. Onun canı azmış ama gitmeyeceğim. Enerjim yok. Aslında şunu alıp bir deneyebilirim. Şöyle bir bakayım bakayım orada mı? Yok. Eleman gitmiş. Bu geldi.
Güzel, aldık onu. Buraya ulti atarım bu arada. Bizimkinin ultisi var mı? Galiba yok. Tamam, bunu kestik. Onları oynarım da bizim tank çok geride oynuyor. Böyle şuna azıcık bir hasar bırakayım diyeceğim. Düz vuruş atamadım. Tamam, beni bir sal ya. Gıcık hero. Tamam ya, güzel. Canı az. Güzel ulti. <laughs> Galiba manası bitti orada ya. Aynen, manası bitmiş. Enti ama yapacak bir şey yok. Şöyle şunu azıcık daha hasar atayım. Ultim gelecek bu arada, buraya oynayabiliriz. Onu keseceğim ya. Gel kardeşim buraya. Şöyle smite'ımı da attım. Da bu. Lan buff çıktı son anda. Ya ne güzel ultimi atmadan çıkacaktım ya. Buff çıktı, kapı kapandı. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse enti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. dört killimiz var. Dakika dört. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi başladık. Early'ye. Böyle bunu alabilirsem hızlı bir şekilde daha iyi olacak. Canım yok bu arada. Canımı doldurmam lazım hızlı bir şekilde. Ama Bloom yok. O sıkıntı. İyi lan, yine doldu, güzel. Ben bu kadar dolacağını düşünmemiştim. Turtle'a gelirseniz arkadaşlar çok daha güzel bir oyun olur bizim için. Tabii ben yine Turtle'ı tek başıma alıyorum her zamanki gibi. Teşekkür ederim. Ne güzel takım ya. <laughs> Bir de trioyum. Tamam, sıkıntı yok. Görüşünü verdi en azından bizimki. Gayet iyi. Karina'nın bir nebze de olsa ona geldim bu arada. Selamünaleyküm kardeşim. Bunu kes. Ölsene kanka. Güzel. Güzel, gayet iyi. Ne oluyor la midde? Midde sıkıntılar var. Geliyorum da. Eleman devam etmedi. Bu ne yapıyor? Bunu kestim bu arada. Güzel. Karina buradaydı. Aynen buradaymış. Buna girerim. Ultim var. Öldü bu arkadaş. Oğlum nereye gitti lan? Terse mi kaçtın? Eşek. Sence ben onu fark etmeyecek bir oyuncu muyum? Mia kardeş bak bakayım oradan öyle mi duruyorum? <laughs> Buna düz vuruş atamıyoruz tabii ki. Kardeşimiz bizle dalga geçiyor düz vuruş atamadığımız için. <laughs> Reisim ya. Beni kopardı. Geldim, buna kestik. Diyeceğim de ultisi varmış. N T beyler, yapacak bir şey yok.
Tamam kardeşim. <laughs> Adam üstüne yürüdüğümü görünce base'i bozdu. <laughs> Bir adım atmıştım halbuki. Yani bence bozmana gerek yoktu be. Bir de öldün orada. <laughs> Kanka. Kopardın beni ya. Jixin miydi neydi? Char'ın adını unuttum. Çok zor adını söylemesi. Onu da kestim bu arada. Selamünaleyküm. Gayet iyi. Böyle hızlı bir şekilde onu da aldık mı? Evet, çok daha güzel bir yer olacak. Eyvallah Moskov kardeşim, gelip iki tane vurduğun için. Çok teşekkürler. Böyle hızlı bir şekilde. Güzel. Buff'ımızı da aldık. Demek ki kanka. Ölsene. Oğlum beni niye kendine çekiyorsun eşek? <laughs> Bak Karina kardeşim bir anda sana atlarım öyle, neye uğradığını şaşırırsın, ayık ol. Sen sandın ki ben o mal hero'yu keseceğim değil mi? Ama seni keseceğim. <laughs> Öyle de bir takıntılı bir lingim. Sen düşün artık. Güzeliz. Buyuz. Midi de açtık da. Oyun bir duruldu gibi. At bakayım ultiyi. İyisin lan. Gireceğim oraya. Selamünaleyküm. Sen ölsene bir. Bak güzel. Ona devam ederim de Q'su var ya. Düz vuruşumu yemiyor. Ne güzel toplayacaktım bıçakları. Enti arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Nereye gitti lan o ya? Geri çıkmış. Altta sıkıntılar var. Siz onu kesersiniz herhalde. Ben gidiyorum. Lan nerede bu Akdeniz? Bak Akdeniz bir de bize fake atıyor ya. Kestiniz onu. <laughs> İyisin kardeşim. <laughs> Ya <laughs> ulan. Tamam kanka. Güzeldi yani. Sardı. İyisin. Dostum benim ya. Kuleye combo atıyor. Orada alabiliriz bu arada da. Bu sefer bizim teşekkür ederim. Ormanımı saldığın için, beni on beş seviye erken yaptığın için çok teşekkürler. Bunu keseriz ya. Ölsene kanka.
Tamam. Güzeliz. İyiyiz. Buyuz. Bu ne yapıyor? Buna da vur. Nice. Böyle sana da vururum kanka. Böyle flash'ını da alırım. Gayet iyi. Böyle base de atarım kardeşim size. Bizimki <laughs> Bizimki yine bir şeyler deniyor. <laughs> Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim. Gel orada. Bizimki bir şeyler denedi de pek olmadı gibi ya. Inti dostum. Yapacak bir şey yok.
隙のない闇を
Ya orada ben yine tek başıma alıyorum. Benim şu lordlara, turtle'lara alışım olmasa neler yapacağız acaba bu takımlarla ya. Bilemiyorum artık. Gerçi onlar da zonluyor. Onların da pek şey yaramadığı söylenemez. Şöyle bunu keserim. Selamünaleyküm kanka. Öl. Buff'ım yok kanka. Buff'ım olsa sana da gireceğim de buff'ım tam yerinde bitiyor ya. <laughs> Şimdi bunu da aldık. on beş seviyede olduk. Gayet rahatız. Şöyle kardeşimize emoji de atalım. Böyle blue'umuzu da, blue'umuzu da, blue'umuzu da, blue'umuza da gidelim diyecektim. Blue'umuza da çıktı ağzımdan. Blue'umuza da geldik. Blue'umuzu da aldık. Oyunu bitirmeye doğru yeltenelim de. Bakalım bitecek mi? Ne oluyor orada? Evet, Moskov satışı koydu arkadaşlar. Moskov satışı koyduktan sonra şöyle bir gireyim ben de. Giremedim. Hasar yemedi elemanlar. Lan Mia yaklaşsana işte kardeş. Kardeş. Böyle bir ultim var. Selamun aleyküm. Mükemmel bir ulti. Ya daha iyisi mezarda ya. Şu ultiye bakar mısın? Lan ölüyorum. Oğlum ya. Maç bitmedi. <laughs> Oğlum kule çok vurdu ya. Maç niye bitmedi? Üzüldük. Yani bu maçın bitmesi lazım gibiydi ama. Abo bizimki de ölmesin. Tamam. Güzel. Güzel de adamlar doğdu ki. Büyük sıkıntı var. Bu niye benim redimi alıyor kanka? Üf, tipe bak ya.
いかなる時も優雅であること。
Adam dört iki üç oynuyor, benim redimi alıyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. Anam çıldıracağım ha. <laughs> Öyle bir video var. Geliyorum kardeşim. Selamun aleyküm. Buff'ın çıkmasına daha var. Ben rakip buff'ı şöyle dızlayayım hemen.
重要なのは家庭
Rakip red'e de geliyorum. Onu da dızlayacağım. Ha, nerede la bu? Ha, tamam. <laughs> Rakip red'i bir an çalıda eleman alıyor sandım. Almıyormuş, tamam. Lan tipe bak. Oğlum Franco vururum seni ha, eşek. Ağzına bir vururum, bir daha vurmam bak.
金が必要だろう。
Adamlar düşmanla. Biri redimi alıyor, biri geliyor diğer red'i almaya çalışıyor falan. Arkadaşlar yani sizi taşımak bu kadar suçsa söyleyin, taşımayalım. Yani taşımaya da bilirim. Sıkıntı yok benim için ama elimde Ling var. Sıkıntı olabilir bir tık. Güzel ulti. İyisin lan. İyisin lan. Kardeşim girin oraya. Girin, ben geleceğim. Selamünaleyküm. Şöyle bir ulti atalım. Tak. Öl kardeşim, sen iyisin. Ama burada ulti var. Şöyle şunu keselim biz. Mister ultisi yüzünden orada bıçak toplayamıyoruz maalesef. Mas maalesef. Abo ultim de bitti. Mia'yı kesemedik. At ona, iyisin lan. Selamünaleyküm ama bunun duası varmış. Ama ölecek her türlü. Çok vuruyorum çünkü. on dokuz bir dört oynuyoruz sayın seyirciler. Mükemmel bir skor. Mükemmel bir maç. Şöyle base'imizi de atalım. Emojimizi de atalım. Nice. Güzel. <clears throat> Sesim gitti. Gayet güzel maç oldu. Ellere sağlık herkesin. Bakalım neler yapmışız. kırk beş yıldız olmuşuz. Gayet güzel. Gayet güzel. Ölümsüz. on dokuz bir dört. on iki nokta beş M V P diyor sayın seyirciler. Güzel. Kagura da güzel oynadı. Biz de güzel oynadık. Franco A D kasıyormuş. Tipe bak. Hiç fark etmedim maç boyunca. O kadar iyi oynadık ki arkadaşlar. Gördünüz mü? Fark etmiyoruz bile. <laughs> Falan diyormuş. Neyse güzeldi ya. Ellere sağlık herkesin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ayrıca. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun, like atın. Sizi seviyorum. Bay bayın.